Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada kurt saldırması. Rüyada bir kurdun saldırısına uğramak, rüya sahibinin hayatının kontrol edilemez bir duruma girdiğini gösterir. Bu rüya genellikle sınırları başkalarına ait bölgelere doğru aşmanın bir sonucudur. Böyle bir rüya gören kişi geri adım atmayı düşünmeli ve etrafındaki insanlarla arasını düzeltmeye çalışmalı. Eğer saldıran kurt ile uzun bir süre mücadele ediliyorsa, rüyayı sahibinin ismini ve bütünlüğünü zedelemeyi amaçlayan insanlar tarafından yapılan girişimlerle savaşacağı söylenir. Saldırıyı teşvik eden rüya sahibinin kendisi ise düşmanlarını küçümsüyor demektir. Bu rüyanın ardından özellikle özel hayattaki insanlara karşı daha dikkatli davranılmalıdır.